Arkadaşlar merhabalar. Dersimiz gıda mikrobiyolojisi, onuncu sınıf gıda mikrobiyolojisi. En son iç faktörleri bitirdik. Ee, şimdi dış faktörlerden sıcaklığa geçiş yapacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar, biz insanlar belli bir sıcaklık aralığında yaşıyoruz değil mi? Yani çok soğukta donuyoruz, çok yüksek sıcaklıkta ee, ne oluyor? Yanıyoruz değil mi arkadaşlar? Yani belli bir sıcaklık aralığında yaşıyoruz ya da kışın üşüyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Isınmaya çalışıyoruz. Çünkü e, o sıcaklık bize bizim için e, yaşamsal faaliyetlerimizi sürdürmemiz için bize engel olmakta. O yüzden hemen sıcak bir ortama geçiyoruz. Aynı şekilde yaz aylarında da e, ne oluyor? Hava çok sıcak oluyor, bunalıyoruz, o sıcaklığa dayanamıyoruz. Hemen serin bir yere kendimizi atıyoruz. Aynı şekilde mikroorganizmaların da belli bir e, gelişim aralıkları vardır arkadaşlar. Sıcaklık ihtiyaçları farklı olmaktadır. Bunlar insanlar gibi standart bir e, gelişim aralığı, yani sıcaklığa bağlı e, bir gelişim aralığı olmamaktadır. Yani bunlar her mikroorganizmanın farklı farklı sıcaklık istekleri olmakta arkadaşlar. Bunları birazdan bahsedeceğiz. Çeşitli sıcaklık aralığında gelişim gösterebilmektedir bunlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle diyelim. Mikroorganizmaların gelişebildikleri sıcaklık aralığının eğer üzerine çıkarsa eğer üzerine çıkarsa arkadaşlar mikroorganizmalar ölmekte arkadaşlar, yani ölürler. Mikroorganizmalar gelişebildikleri sıcaklık değerinin altına inerse, yani altına inerse bu defa ne oluyor? Varlıklarını sürdürürler. Ancak ancak çoğalmazlar. Anladık mı arkadaşlar? Yani mikroorganizmaların gelişebildikleri sıcaklık aralığının üzerine e, çıkarsa, sıcaklık yani bu aralığın üzerine çıkarsa o Ölürler. Ee, eğer gelişebildikleri sıcaklık değerinin altına inerse ne yapıyor? Sadece yaşamsal faaliyetlerini, yani sadece varlığı oluyor ve çoğalamıyorlar. Yani üreyemiyorlar. Bunu e, şöyle açıklayalım, bir örnek verelim. Biz ne yapıyoruz? Buzdolabında e, gıdalarımızı saklıyoruz değil mi arkadaşlar? Eğer üzerinde bulaşmış ya da e, kendi bünyesinde olan bir mikroorganizma varsa ne oluyor? Sadece diyelim on üzeri bir log e, sayısında varsa o sayıda sabit kalmakta ve çoğalmamakta. Biz onu dolaptan alıp bir yere koyduğumuzda oda şartlarında diyelim ya da e, gelişebildikleri bir sıcaklık değerinde e, bıraktığımızda ne oluyor? Mikroorganizma çoğalıyor, hızlı bir şekilde çoğalmaya başlıyor. Sayısını artırıyor ve sayısı artıyor. O gıdanın içindeki besinleri hızlıca tüketiyor ve gıdanın hemen bozulmasına sebebiyet verebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde mikroorganizmaların gelişim gösterdiği sıcaklık aralıklarına göre mikroorganizmalar gelişim gösterdiği sıcaklık aralığına göre sınıflandırırsak arkadaşlar. Şimdi bazı mikroorganizmalar arkadaşlar soğuğu seviyor. Yani bildiğin çok düşük sıcaklıkları seviyorlar. Bazıları ise normal işte oda sıcaklığına yakın sıcaklıkları seviyorlar. Bazıları ise sıcaklığı seviyorlar arkadaşlar. Böyle bu tür değişik değişik sıcaklık istekleri olmakta. Yani biz insanlar gibi standart bir gelişim gösterdiği bir sıcaklık aralığı e, ya da bir sıcaklık istekleri yoktur arkadaşlar. Değişiklik gösteriyor. Şimdi soğuğu sevenler dedik değil mi arkadaşlar? Soğuğu seven mikroorganizmalar psikrofilik diyoruz biz bunlara. Psikrofilik mikroorganizmalar arkadaşlar. Ya da ılımlı sevenler, yani orta sıcaklığı sevenler ise bunlara Mezofilik mikroorganizmalar denilmekte arkadaşlar. Ya da sıcaklığı seven mikroorganizmalar ise biz bunlara ne diyoruz? Sıcak. Sıcaklığı sevenler. Arkadaşlar termofilikler. Termofilik mikroorganizmalar. Termo neydi? Sıcaklığı, e, sıcaklığı ölçen e, biz e, o ekipmana, alet, e, ekipmana ne, ne diyorduk? Termometre değil mi? Oradan aklımızda kalsın. Termofilikler sıcaklığı seviyor. Mezofilikler ılımlı e, sıcaklık aralığını, psikrofilikler ise soğuğu seviyor arkadaşlar. Şimdi bunların geliştiği sıcaklık aralıklarını tablo şeklinde bir yazalım arkadaşlar. Şöyle öncelikle mikroorganizma grubu olsun. Şöyle mikroorganizma grubu. Bunlar hangisiydi? İşte psikrofilikler, psikrofilik mikroorganizmalar, şöyle M nokta O şeklinde, yani mikroorganizma şeklinde kısaltacağım. Mezofilik mikroorganizma, termofilik mikroorganizma şeklinde yazalım arkadaşlar. Şimdi gelişim, gelişme sıcaklık aralıkları, gelişme sıcaklık aralıkları diyelim. Böyle santigrat derecede yazalım arkadaşlar. Minimum ve optimum, maksimum şeklinde sıcaklık gereksinimleri nelerdir? Onlara bakalım arkadaşlar. Şöyle tablomuzu şöyle çizelim. Ne dedik? Minimum. Minimum. Daha sonra şurayı bir sileyim arkadaşlar. Optimum ve maksimum şeklinde arkadaşlar. Minimumda psikrofilik için minimum düzey nedir? Sıfır arkadaşlar. Optimum düzey on beş, maksimum düzey ise yirmidir arkadaşlar. Anladık mı? Psikrofilik mikroorganizmanın gelişme aralıklarından minimum sıfır, optimum on beş, maksimum yirmidir arkadaşlar. Mezofilikte ise minimum beş ile on beş, maksimum yirmi beş ile kırk beş, e, pardon arkadaşlar, optimum yirmi beş ile kırk beş, maksimum kırk beş ile elli olmakta arkadaşlar. Minimum mezofilik için minimum beş ile on beş, mezofilik için optimum yirmi beş ile kırk beş, mezofilik için maksimum kırk beş ile elli santigrat derece olmakta arkadaşlar. Termofilikler için minimum nedir? otuz beş ile kırk beş arkadaşlar. Optimum kırk beş ile altmış beş, maksimum altmış ile doksan olmakta arkadaşlar. Bu şekilde sıcaklık aralıklarıdır. Ee, psikrofilikler için minimum sıfır, optimum on beş, maksimum yirmi. Mezofilikler için minimum beş ile on beş, optimum yirmi beş ile kırk beş, maksimum kırk beş elli santigrat derece arkadaşlar. Termofilikler için minimum otuz beş ile kırk beş, optimum kırk beş ile altmış beş, maksimum altmış ile doksan santigrat derece olmakta arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Patojen mikroorganizmalar neydi arkadaşlar? Hastalık yapıcı mikroorganizmalar. Bu mikroorganizmalar şimdi şöyle e, neydi? Hastalık yapıcıydı değil mi arkadaşlar? Hastalık yapıcı mikroorganizmalar. Bu patojenlerin e, ne olduğunu, mezofilik olduğunu düşünelim arkadaşlar. Yani e, mezofilik e, mikroorganizmalardan patojenler, hastalık yapıcı olanlar beş santigrat derecenin altında, gıda maddeleri beş santigrat derecenin altında ve ne altmış beş santigrat derecenin üzerinde muhafaza edilirse arkadaşlar, gıda maddeleri bu sıcaklıklarda muhafaza edilirse ne oluyor? Biz bu gıda maddesine güvenli demekteyiz arkadaşlar.
Patojenler mezofilik olduğunu düşünürsek arkadaşlar, gıda maddesini beş santigrat derecenin altında veya altmış beş santigrat derecenin üzerinde muhafaza edersek biz bunlara güvenli gıda demekteyiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, depolama sıcaklığı değil mi? Bu kavram da çıkıyor. Bir gıda maddesinin işte belli bir depolanma sıcaklığı vardır. Ee, diyelim örneğin ne olabilir? Tereyağının artı dört santigrat derecede depolanması gerekiyor. Ancak biz bunu daha e, yüksek sıcaklıklara çıkartırsak ne oluyor? Eriyor değil mi arkadaşlar? Eriyor ve eridiği için kalitesi düşüyor. Yani ne oluyor? Erime kalitesini düşürmektedir arkadaşlar. Bu yüzden depolanırken, yani depolama sıcaklığı kalite üzerinde de etkili olmaktadır. Ee, bu şekilde sıcaklık aralığı gıdanın kalitesini olumsuz etkilememesi lazım arkadaşlar. Misal birkaç şey söyleyelim. Ette sıfır ile e, artı bir santigrat derecede depolanma oluyor arkadaşlar. Tereyağında artı dört dedik. Peynirde artı dört ile e, peynirde artı bir ile artı dört santigrat derece arası. Balıkta ise eksi bir ile artı iki arasında depolama sıcaklıkları olmakta arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste dış faktörlerden e, devam edeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.